Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak, MasterChef'e alışık olduğumuz gibi tüm gruplarda zirvede yer alıyor. Yaz sezonunda diziler yokken artık çoğu günü, yani birkaç gün dışında böyle görüyoruz muhtemelen. 4.03, 4.51 ve 4.84 oranlar görüyoruz. Kanal D'nin yeni yarışma programı Password, o da iyi başlamadı. 1.14, 0.74 ve 1.06 oran görüyoruz. Sosyal medyada çokça reklam döndürmüştü ama yani çok da izlenmemiş program. Emanet reytinglerde görüldüğü gibi o da 0.75 reytingle 32. sırada yer alıyor. Hafta içlerinde biraz düşüyorsa da bazen bir banda da görüyorduk. Bence yine fena oranlar değil. Kanal 7'nin diğer dizileri ise iyi oranlar elde ediyor. Öylesine Ederim 1.06 reyting elde etmiş. Her Halimle Sev ise totalde 0.81'di. Bence iki dizi açısından da iyi oranlar. Bakalım diğer günler nasıl olacak. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.